Herkese merhaba. Bu videoda sokak trafiği konusu var. Başlamadan önce yine hatırlatmak istiyorum. Kanala abone olmayı ve videoları çevrenize paylaşmayı unutmayın. Ayrıca açıklama kısmında Telegram grubumuzun linki var. Oradan gruba dahil olup bilgi paylaşımında bulunabilirsiniz. Bendeki uygulamada bu konuyla ilgili 22 test var. Onları çözeceğiz. 8. testin birinci sorusu. Dörtlü ikaz lambalarını ne zaman yakmak zorundasınız? Tehlikeli durumların oluşabileceği yerlerde diğer sürücüleri uyarmak maksadıyla dörtlü ikaz lambalarını yakmamız gerekir. Ne gibi? Diyelim ki otobanda gidiyoruz, trafik sıkışıklığı var. Böyle bir durumda diğer sürücüleri uyarmak maksadıyla dörtlü ikaz lambalarını yakmamız gerekir. Veya aracımız bozuldu, yolda kaldı. Yine aynı şekilde diğer sürücüleri uyarmak maksadıyla dörtlü ikaz lambalarını yakmamız gerekir. Buna göre seçenekleri okuyalım. Aracınızın hareketsiz bir engel teşkil ettiği, zamanında anlaşılamayacak bir yerde bozulup kalması durumunda evet, yakmak zorundayız. Amaç ne? Diğer sürücüleri uyarmak. Zaten başta da belirttik. Fakat diğer seçenekler yanlış. Aracınızı yol üzerinde ikinci sırada park ettiğiniz zaman her yük yükleme veya indirme işlemi esnasında bu iki seçenek yanlış. Her ne kadar bunlar gerçek hayatta yaşansa da böyle bir durumda kullanmamız yanlış. Amaç ne? Tehlikeye dikkat çekmek. O yüzden son iki seçenek yanlış. İkinci soru. Çekme işlemi esnasında nelere dikkat edilmesi gerekir? Çeken ile çekilen araç arasındaki mesafenin 5 metreden fazla olması yasaktır. Evet, doğru. Böyle bir kural var. Buna dikkat edilmesi lazım. Çekme halatının, çekme çubuğunun belirgin bir şekilde işaretlenmiş olması zorunludur. Evet, doğru. Yine aynı şekilde böyle bir kural var. Motosikletlerin çekilmesi sadece sabit bir irtibat ile mümkündür. Yanlış. Neden? Çünkü motosikletlerin çekilmesi yasak. En azından Almanya'da yasak. Üçüncü soru. Önde giden aracı sollamak istediğinizi hangi hallerde farlarla selektör yaparak haber vermenize izin verilmiştir? Önemli olan ifade yerleşim yerleri dışında. Yerleşim yerleri içinde seçeneği her türlü yanlış. Diğerleri doğru. Buna göre gündüzleri yerleşim yerleri dışında evet buna izin verilir. Yine aynı şekilde karanlıkta yerleşim yerleri dışında izin verilir. Önemli olan ifade yerleşim yerleri dışında. Dördüncü soru. Arka sis lambasının yandığını nereden anlayabilirsiniz? Öncelikle sembolü gösterelim. Evet, gördüğünüz gibi sarı veya turuncu bu işaretten anlayabiliriz.
Buna göre doğru cevabımız sarı kontrol lambasından. Diğerleri yanlış. Zaten tek bir sembolü var. Beşinci soru. Görüşün oldukça kötü olduğunu düşünün. Sis farını ne zaman yakmanıza izin verilmiştir? Tabii ki tüm durumlarda izin verilmiştir. Neden? Çünkü görüş oldukça kötü. Sis farının da amacı bu zaten. Yağmur yağarken, kar yağarken ve sisli havada kullanılması gerekir. Zaten adı üstünde sis farı, sisli havada kullanılır. Altıncı soru. Gece aydınlatılmamış bir caddede araç sürüyorsunuz. Önünüzden kısa bir mesafede bir araç gidiyor. Hangi farı yakmak zorundasınız? Önemli olan ifade ne? Kısa bir mesafede. Önde giden bu sürücüyü tehlikeye atmamak için mecburen kısa farı kullanmam lazım. Uzun far gözlerini alabilir. O yüzden yanlış. Sadece duruş lambasını, bu da zaten yetersiz kalır. Çünkü gece aydınlatılmamış bir caddede araç sürüyorum. Çok tehlikeli olur. O yüzden kısa farı kullanmam lazım. Diğerleri yanlış. Yedinci soru. Hangi durumlarda gündüzleri de sis farlarını yakmanıza izin verilmiştir? Şu nedenlerden dolayı görüşün çok kötü olması halinde, bakın görüşün çok kötü olması halinde gündüzleri de kullanabiliriz. Sis veya kar yağışı, evet eğer varsa kullanmamız lazım. Ya da yağmur yağıyorsa yine aynı şekilde kullanmamıza izin verilir. Son seçenek mantıksız çünkü bir faydası olmaz. Ön camınızın buz tutması halinde sis farlarının bir etkisi yoktur. Yani mantıklı düşünürseniz saçma bir seçenek. 8. soru. Hangi durumda arka sis lambalarını kullanmanıza izin verilmiştir? Eğer görüş mesafemiz 50 metreden az ise kullanmamıza izin verilir. Onun dışında yasak. Buna göre doğru seçeneğimiz sisten dolayı görüş mesafesinin 50 metreden az olması halinde kullanmamıza izin verilir. Diğerlerinde yasaktır. Sisten dolayı görüş mesafesinin 100 metre olması halinde izin verilmez. Yine aynı şekilde şiddetli yağmurdan dolayı görüşün engellenmesi halinde yine yasaktır. Eğer böyle bir durumda görüş mesafemiz 50 metreden az ise o zaman izin verilir. Ama böyle bir durumda izin verilmez. O yüzden yanlış. Önemli olan ifade nedir? Görüş mesafesinin 50 metreden az olması. 9. soru. Bir otomobili aydınlatılmamış yollarda park ederken park lambaları hangi yerlerde yeterlidir? Yerleşim yerleri dahilinde yeterlidir. Fakat yerleşim yerleri dışında yetersizdir. Doğru seçeneğimiz yerleşim yerleri dahilinde yeterlidir. Son seçeneğimiz yanlış. Otoyolların yani otobanların kenar şeritlerinde zaten park etmek yasak. O yüzden teknik olarak bu seçenek boşa düşer. Yanlış.
10. soru. Sürüş esnasında uzun farın yanıp yanmadığını nasıl anlarsınız? Fotoğraf var, gösterelim. Gördüğünüz bu mavi sembol uzun far işareti. Buradan anlayabiliriz. Önemli olan ifade mavi. Mavi kontrol lambasından anlayabilirim. 11. soru. Elle işletilen ışık mesafe ayarının yanlış ayarlanması hangi tehlikelere yol açabilir? Bir kere farları söndürmez. Otomatikman yanlış. Farların sönmesi farklı bir şey. Elektrik bağlantısıyla ilgili. Bu sadece ışığın mesafesini veya açısını ayarlar. Peki yanlış ayarlanırsa hangi tehlikeler oluşabilir? Karşı yönden gelen sürücülerin gözlerinin kamaşmasına ve görüş mesafesinin kısalmasına sebep olabilir. Dediğim gibi farların sönmesine sebep olmaz. Elektrikle ilgili bu. 12. soru. Hangi hallerde gündüzleri de kısa farlarla gitmek zorundasınız? 7. soruyla seçenekleri aynı, hatırladıysanız eğer tekrar bakalım. Orada ne demiştik? Son seçenek mantıksız çünkü etkisi olmaz. 12. soruda, yani bu soruda da böyle. Son seçenek yine mantıksız. Yine de okuyalım. Şu nedenlerden dolayı görüşün çok kötü olması halinde sis veya kar yağışı ve yağmur. Evet, gündüzleri de olsa kısa farlarla gitmek zorundayız. Başta da belirttik, son seçenek mantıksız çünkü etkisi olmaz. 13. soru. Hangi hallerde alaca veya zifiri karanlıkta sadece tahdit ışıklarını yani duruş lambasını açmak zorundasınız? Aracın yerleşim yerleri dışında kenar şeridinde park edilmesi halinde evet açmak zorundayız. Fakat sürekli ve yeterince aydınlatılmış yollardan giderken açmak zorunda değiliz. Adı üzerinde sürekli ve yeterince aydınlatılmış. 14. soru. Otoyollarda yani otobanlarda otomobiller ve motosikletler için tavsiye olunan hız ne kadardır? 130 km saat. 15. soru. İki şeritli bir yolun sol şeridi üzerinde giderken önündeki aracı sollamaya başlamış bir araca yaklaşıyorsunuz. Nasıl davranırsınız? Böyle bir durumda güvenliğime dikkat edeceğim. Ona göre önde giden araca yeterli mesafe bırakırsınız ve önde giden aracın diğer aracı sollamasına izin verirsiniz. Evet, sakinliğimi koruyacağım, kendi güvenliğimi düşüneceğim. Son seçenek tehlikeli ve yanlış. Öndeki araca çok yaklaşır. Bakın her türlü yanlış. Korna çalıp sinyal verirsiniz. Yine aynı şekilde bunları yapmaya hakkımız yok. Neden kendimi tehlikeye atayım?
16. soru. Trafiği az olan bir otoyolda yani otobanda gidiyorsunuz. Sol şerit üzerinde ne kadar süreyle gitmenize izin verilmiştir? Soruda trafiği az diye belirtmiş fakat bizim için fark etmiyor. Trafik olsa da olmasa da sol şeridi sürekli işgal etmiyoruz. Sadece sollama niyetiyle sollayıp ondan sonra tekrar orta şeride ya da sağ şerite geçiyoruz. Buna göre okuyalım. Diğer araçları sollamanız için gereken süre kadar, evet doğru. Olması gereken de bu zaten. Yani sol şeridi sürekli işgal etmiyoruz. Sol şerit üzerinde diğer araçları sollamakta olan bir aracın arkasından gittiğiniz sürece yine aynı şekilde bu da doğru. Önemli olan ifade ne? Araçları sollamakta olan bir araç. Böyle bir durumda da buna müsaade edilir. Sizi sollamak isteyen başka bir araç olmadığı takdirde sürekli olarak yanlış. Ne demiştik? Sürekli olarak kullanmamıza müsaade edilmez. O yüzden yanlış. Sadece işimizi göreceğiz. Ondan sonra tekrar orta şeride ya da sağ şeride geçeceğiz. 17. soru. Motorlu taşıt yollarında hangi kurallar geçerlidir? Geriye dönmek yasaktır. Evet, çok tehlikeli. Ve tabii ki yola sadece kavşak ve yol ağızlarından girebilirsiniz. Yani bunu açıklamaya gerek yok. Karanlıkta kısa farların görüş mesafesinin izin verdiğinden daha da hızlı gidilebilir. Yanlış, yasak, gidilemez. Buna dikkat etmemiz lazım. Yoksa çok ciddi kazalara sebep olabilir. 18. soru. 3 şeritli bir otoyolda yani otobanda trafik kuyruğu meydana gelmiştir. Can kurtaran araçlarının geçeceği koridor nerede oluşturulur? Bununla ilgili güzel bir resim var. Bakalım hemen. Evet, sorudaki gibi 3 şeritli bir otoban, trafik sıkışıklığı var. Sol ve orta şeritte koridor açılması lazım. Buna göre doğru seçeneğimiz sol ve orta şerit arasında. 19. soru. Aracınız otoyolda yani otobanda bozulup kalmıştır. Çektirirken neye dikkat etmeniz gerekir? Tabii ki en yakın çıkışta otoyolun terk edilmesi gerekir. Ve çekme işlemi esnasında her iki aracın da dörtlü ikaz lambalarını yakması zorunludur. Birinci soruda hatırlarsanız eğer dörtlü ikaz lambalarını ne zaman yakmak zorundaysınız? Buna da örnek olmuş oldu. Son seçenek yanlış. Birinci seçenekle çelişiyor. Otoyol uygun bir tamirhaneye en yakın olan otoyol çıkışına kadar kullanılabilir. Yanlış. Olması gereken en yakın çıkışta otoyolun terk edilmesi gerekir. O yüzden son seçenek yanlış.
20. soru testin son sorusu. Otoyollarda yani otobanlarda hangi kurallar geçerlidir? Araç yolu ve kenar şeridi üzerinde durmak yasaktır. Evet, gayet doğru. Ve geri geri gitmek yasaktır. Hem motorlu araç yollarında hem de otoyollarda yani otobanlarda geri geri gitmek yasaktır. Çok ciddi kazalara sebep olabilir. Sakın denemeyin. Son seçenek, karanlıkta kısa farların görüş mesafesinin izin verdiğinden daha hızlı gidilmesi kesinlikle yasaktır. Seçenek yanlış. Yasak değil çünkü otobandayız. Motorlu araç yollarında yasak fakat otobanlarda böyle bir yasak yok. O yüzden yanlış. Testi bitirdik. Cevaplarımızı kontrol edelim. Verdiğimiz tüm cevaplar doğru. Hemen 9. teste geçiyoruz.